Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizler için harika Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek görüntüleri paylaşacağım. Sevgili takipçilerimiz, oyuncu Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'ten yepyeni görüntüler geldi. İki muhteşem isim özel hayatlarıyla ilgili yaptıkları açıklamalarla yine gündem oldu. Harika paylaşımlar yapan, özel haberler takipçilerine sunan Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'in sosyal medya paylaşımlarını ve yeni görüntülerini sizlere sunuyoruz. Umarım videomu beğenirsiniz. Yeni videolarda, yeni paylaşımlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.